Evet. Biz Yüksekova'da ikinci el mobilya ve beyaz eşya satışını yapıyoruz. E, malum dün e, bayağı yağan kardan sonra burada bayağı bir kar birikti. E, çatıdan da gelen karlarla birlikte burası bir dağ şekline dönüştü. E, o kadar kar e, birikti ki biz de e, nasıl temizleyeceğimizi bilemedik. E, ondan sonra bir kardan adam yapacaktık daha doğrusu. E, bir baktım yani biz mobilyacı olduğumuz için daha değişik bir fikir ürettik. E, önce şey yaptık, buzdolabı yaptık. E, buzdolabından sonra burada bayağı bir kar kaldı. Onları da nasıl değerlendirelim dedik. E, daha sonra e, koltuk takımı yapmaya şey yaptım. E, koltuk takımı yapmaya karar verdik. E, daha sonra milletin dikkati e, daha daha fazla çekti. Çocuklar e, çok ilgi duydu. E, gelip geçen halk e, yani çok ilgi duydu. Ben e, tabii biz de e, hem milletin bu e, davranışa karşı daha da büyük geliştirmeyi düşündük. Ondan sonra bu koltuğu yaptık. E, bir sehpa yaptık yanına. E, daha sonra buzdolabını da tamamladık. E, ve e, millet e, daha fazla eşya şey yapmamızı beklediler. Yapmamızı beklediler. Biz de bir çamaşır makinesi de yaptık. Artık akşam oldu. E, daha sonra devam edemedik. Gözünü seveyim çekmeyin. Sana
Ee, dünden beri ç- e, merkezimize, ilçemize çok yoğun bir kar yağışı nedeniyle esnaflarımızın ve vatandaşlarımızın yoğun bir kar mücadele, mücadelesiyle ve mücadeleden hemen sonra böyle güzel şeylerin yapılması bizim de ilgimizi çekti. Bu kadar zahmetli ve el sanatı olarak yapılmaları gerçekten harikalar yarattılar. Yani kardan böyle şeyler yapması ve bu kadar da önemli yapılması tabii ki insanın ilgisini çekiyor. Biz de geçmeden e, el emeğine saygı duymak için bir kareye alındık. Fotoğraf çekindik arkadaşlarla. Çok güzeldi. Umarım e, bu kar yağışı ilçemize, e, ülkemize güzel bir bereket sebebi olur. E, umarım her şey güzel geçer. Yani e, özellikle bu geçen pandemi süreci tabii ki sadece bizi değil tüm dünyayı e, etki altına alınmış. Umarım e, bu kar yağışı nedeniyle de e, daha güzel bir e, toz bulutundan geçmiş gibi daha sağlıklı günler, daha mutlu günler yaşarız.
Çok güzel.
Ne ne öyle mi çeker es pe uğraşmayayım pe uğraştı.
Al sana değişik bir fikir.
Yalan top. Öyle çiviye.